Hype ne kadar da tehlikeli bir şey. Bazen çıkacak olan oyun harika olsa bile yanlış beklentilere girip oyun ne verirse versin hayal kırıklığına uğruyoruz. Birkaç ay önce insanların Elden Ring'den ne beklememeleri gerektiğini anlattığım bir video paylaşmıştım ve orada anlattıklarım bugünlerin ufak tahminleriydi. Bir Souls oyunu olması gerektiğinden çok daha popüler olduğunda, herkes tarafından beklendiğinde olacak işte tam olarak buydu. Yani pek şaşırmaya gerek yok. Şu an Elden Ring'de 50. saatteyim. Oyunun harika ilerlediğini, Elden Ring'in Souls türünü seven insanlara bir armağan olduğunu düşünüyorum. Ancak internette azıcık dolaştığımda gördüm ki herkes öyle düşünmüyormuş. Ne oldu? Elden Ring patladı mı? Düşük puanların arkasındaki sebep ne? Gelin teker teker hepsine cevap verelim. Elden Ring, Metacritic'ten de görüldüğü üzere eleştirmenler tarafından olağanüstü notlar aldı. Ancak oyun çıktıktan sonra user score yani kullanıcı puanı kısmı yerlerdeydi. Şu an bilgisayar versiyonu için kullanıcı puanı 60 ancak ilk açıldığında 3'e kadar düştüğü de oldu. Steam'e bakarsak orada da çıktıktan sonra uzun bir süre boyunca karışık olarak kaldı. İlk olarak düşük puanların ana sebebini açıklayayım. Optimizasyon. Elden Ring bilgisayar ve konsollarda iğrenç çalışıyor. Özellikle bilgisayarda oyunu oynamayı geç daha çalıştıramayan, beyaz ekranda kalan tonla insan olmuş. Çalıştırmayı başarabilenler ise oyunun hayvan gibi kasması, 60 FPS sabit bir deneyimden fersah fersah uzak olması gibi sebeplerden dolayı oyunu iade etmiş. Şu an elinizde öyle güçlü bir makine olsa bile yine oyun sık sık takılacak, donacak ve buram buram kasılacak. Konsollarda da durum hiç iç açıcı değil. Ben PlayStation 5 üzerinden oynuyorum ve sabit 60 FPS olmadığı bariz ortada. Özellikle açık dünyada bineğimizle dolaştığımız kısımlarda 60 FPS'i göremiyorsunuz bile. Ayrıca internette okuduğuma ve bir arkadaşımın başına gelmesiyle aktardıklarına göre PlayStation 5'te save dosyalarının oyunun crashlenmesi dahilinde silinmesi gibi problem daha varmış. Başıma gelmedi ama başıma gelme ihtimaline karşı save'lerimi yedekleyerek oynuyorum. Çok olmasa da birkaç bug ile karşılaştığım da oldu. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bu olay başıma neredeyse 5 kere geldi. Ancak sadece 2 tanesini kaydedebildim. From Software'ın özellikle PC portları genelde böyle teknik sorunlarla karşılaşır ama Elden Ring hani büyük veya herkesin beklediği, ön sipariş verdiği bir oyun olunca insanların gözüne daha çok batıyor. İnsanların çoğunun oyunu çalıştıramadıkları için bir puan verip geçtikleri aşikar. Ancak tek sebep bu değil. İkinci sebep ise beklentiler. Elden Ring'in çoğu insanı yanlış beklentiye soktuğuna inanıyorum. Belki From Software'ın ya da dağıtımcı firma Bandai'nin kasıtlı yaptığı bir şey değildir ama insanlar Elden Ring'den olmadığı şeyleri beklediler. Hani çıkacak olan Souls-like bir oyun değilmiş de daha ana akım, herkese hitap eden bir yapımmış gibi bir beklenti vardı. Şimdi kendimizi kandırmaya lüzum yok. Souls tarzı herkese hitap etmiyor. Ön sipariş verip ilk boss olan ve oyundaki tüm bosslardan daha zor olan optimizasyon sorunlarını geçebilen belirli sayıda insan, gördüğüm kadarıyla şu Margit boss'una geldiklerinde oyunu çoktan iade etmiş. Elden Ring önceki videomdaki tahminimi yanlış çıkarmadı. Oyunu kolaylaştırıp casual hale getirirler mi diye endişe duyduğumu söylemiş Ama From Software'ın böyle abes bir hamle yapmayacağına inandığımı söylemiştim. Yapmamışlar. Elden Ring önceki From Software oyunlarına ihanet eden bir yapım değil. Hatta bazı yerleri biraz fazla zor gibi. Konu hazır dağılmışken son bir kez şu düşük puanların arkasındaki sebebi kısaca toparlayıp artık oyunun oynanışından, açık dünyasından ve yeniliklerinden falan bahsedelim. Metacritic'te incelemelere az çok baktığınızda bazı incelemeler oyunun acımasız zor olduğundan bahsederken bazıları ise optimizasyonun kötülüğünden şikayet etmiş. Elden Ring optimizasyon hakkındaki eleştirilerin hepsini en sert şekilde hak ediyor. Cyberpunk 2077 vakası kadar olmasa da oyun belki biraz daha zaman istiyormuş gibi hissettiriyor. Hani Cyberpunk'taki gibi bu oyunu bitirin öyle çıkarın falan demiyorsunuz ama Elden Ring'de de bariz sorunlar olduğu belli. Birkaç ay bekleyip çıkarsalarmış en azından framerate sorunlarından kurtulur muyduk bilmiyorum ki. Ayrıca video oyunlarının var olmalarındaki tek amaç daha fazla para kazanmak, daha fazla kar etmek olan şirketler tarafından yapıldıklarını unutmamak gerek. Bizim için söylemesi basit olan birkaç ay finansal konular işin içine dahil olduğunda çok zor olabiliyor. Cyberpunk 2077'de benzer hadiseler yaşanmıştı. Finansal meseleleri falan bir geçelim de. Ya lütfen düzgün çıkarın şu oyunları ya. Hani Metacritic'i boş ver. User score'un hemen solunda hayvan gibi yüksek Metascore var. Ama oyun oynamak için bilgisayarları tercih eden insanların birçoğu oyun satın alırken Steam incelemelerine bakıyor. Orada karışık olarak gözükmesi ne Elden Ring'e yakışır ne de From Software'a. Umarım patchler ile düzeltirler. Yoksa şu anki durumu bence 97 puanlık bir yapıma yakışmıyor. Her neyse, işin kısmen finansal ve magazinsel diyebileceğimiz kısmından çıkıp gelelim oyunun kendisine. Oyun nasıl olmuş? Girişte belirttiğim üzere oyuna 50 saat harcadım ve yine girişte belirttiğim üzere oyun harika. O kadar dolu, o kadar geniş ki insanın gözü korkuyor. Harcadığı ve harcayacağı saatlerden endişeleniyor. Haritada yapılacak, keşfedilecek şeylerin sınırı yok gibi hissediyorsunuz. Resmen bağımlı oldum ve günlerce oynadım. Oynamaya da devam ediyorum. Malum daha bitirmedim bile. Ancak bu belirli sorunların olmadığı anlamına gelmez. Dediğim gibi oyunu daha bitirmedim ve devamı da ne olur bilmiyorum ama şu anlık haliyle bile gözüme batan, hoşuma gitmeyen bazı kısımlar var. İlk olarak en büyük yenilik olan açık dünyadan bahsedelim. Açık dünya harika. Ağzına kadar dolu ve büyük. Dungeonlar, minibosslar, kaleler, kuleler, NPC'ler, şatolar. Oo, say say bitmez. Dark Souls oyunlarında hatırlar mısınız? Zaman zaman uzakta bazı kaleler, yerleşim yerleri görürdük. Zamanında sadece atmosferi sağlamak adına koyulan, güzel görüntü olsun diye eklenen, dekordan ibaret o yapılar Elden Ring'de gerçek bölgelere dönüşmüş. Haritanın çok uzağında gözüken bir kaleye gidebileceğinizi bilmek güzel hissettiriyor. Hani şimdi normal bir RPG için çok büyük bir şeymiş gibi gelmese de Souls oyunlarının bazı kısıtlamalarını göz önünde bulundurduğumuzda gerçekten büyük bir şey bu. Ayrıca gece gündüz döngüsü olması oyuna farklı bir ton katmış. Diğer Souls oyunlarında bölgeler yağmurluysa hep yağmurlu, güneşli ise de hep güneşli olurdu. Bazen senaryo dolayısıyla değişiklikler oluyordu ama genel Vurduğumuzda aynı gözüküyorlardı. Elden Ring'de bir bölgeyi gece haliyle gezdikten sonra gündüz haliyle de gezince ya da yağmurda gezince insan hoş hissediyor. Unutmadan ekleyeyim. Bazı düşmanların sadece belirli saatlerde ortaya çıkması gibi güzel eklentiler de var. Arkadaşlar, oyun büyük. Ama biraz fazla büyük. O kadar geniş hissettiriyor ki normalde Souls oyunlarını defalarca bitirip farklı build'ler deneyip farklı karakterler oluşturmama rağmen Elden Ring'i baştan bitirecek güce ve zamana sahip olduğumdan hiç emin değilim. Oyun insanı gerçekten yoruyor. Açık dünyada dolaşırken öylesine herhangi bir yere girdiğinizde hemen arkasında farklı bir bölge açılması gibi sürprizler bir iki kere değil, defalarca kez gerçekleştiğinden insanın gözü korkuyor. Ya da yeni bir yeri keşfederken yanlışlıkla çevredeki bir dungeon'a girip dungeon'ın da epey büyük çıkması falan gibi sürprizlerle karşılaştığımızda oluyor. Ha bir de yeraltı kısımlarının da olduğunu, oyun ilerlediğinde senaryo ile normalde haritada olmayan gizli bölgelerin de açıldığını hatırladığımda iyice ürküyorum. Bu kadar büyük olmak tabii ki de beraberinde uzun bir deneyim getiriyor. Ancak işte tam orada dev gibi bir problemimiz var. Hem de öyle bir problem ki sanırım bu zamana kadar üstesinden gelebilen bir açık dünya oyunu çıkmadı. Oyun bu kadar büyük olunca maalesef savaştığımız düşmanlar ve bosslar defalarca kez tekrar etmeye başlıyor. Ama öyle böyle değil. Aynı boss ile 3 belki 4 kere savaştığımız var. Tekrar etmeler başladığında aslında sanki Souls formülü açık dünyaya uygun değilmiş de From Software zorlayarak bastıra bastıra uygun hale getirmiş gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Ancak bu oyunda belki 50 saat harcadıktan sonra karşılaştığınız bir sıkıntı. Ayrıca tekrar eden düşman tiplerinin ve bossların ana senaryo bölgelerinde değil, opsiyonel bölgelerde ortaya çıktıkları gerçeği var. Yani oyunun yarısından fazlasını keşfederek, opsiyonel bölgelerde kasılarak geçirdiğimizi düşündüğümde tekrarlar yine de büyük problem oluyorlar. Keşfetme demişken, keşfetme hissiyatının önceki oyunlardan daha iyi olduğunu da belirteyim. Açık dünya sonuçta. Genel olarak açık dünyadan memnunum. Büyüklüğünden dolayı biraz zaman harcadığı, dolayısıyla da epey tekrar ediyor olduğu gerçeğini unutmamak lazım tabi. Souls gibi oynanabilirliği çok yüksek olan bir tarz için biraz fazla büyük geldi bana. Yeniden oynanabilirlik ufak da olsa biraz baltalanmış gibi. Bir bitireyim de onu sonrasında tekrar yorumlarım artık. Başka bir artı olan combat'tan bahsedeyim. Evet, farkındayım. Oyun aynı Dark Souls 3 gibi gözüküyor. Ve Sekiro'daki estetik hiç mi hiç yok. Dark Souls 3 gibi fakat çok daha iyisi. Adamlar gerçekten üzerine katmışlar. Combat öyle bir hale gelmiş ki Elden Ring'den sonra Dark Souls 3'e geri döndüğümde oyun aşırı yavan ve sıkıcı geldi. Evet, belki baktığımızda Dark Souls 3'e tıpatıp benziyor olabilir ama oyunu ilk oynadığımda karakterimle girdiğim ilk dövüşte farklılıkları hissettim. Dark Souls 3'teki vuruş hissiyatı, mekanikler falan filan maksimum hale getirilmiş. Bundan sonraki adım ne olur bilmem. Elden Ring bu konuda zirveye ulaşmış. Combat ile ilgili bırakırsanız saatlerce konuşabilirim. Ancak videonun çok uzun olmaması adına en göze çarpan yenilikten bahsedeyim. At üstü dövüşler. Elden Ring'de diğer hiçbir Souls oyununda olmayan at üstü dövüşler var. Bineğimiz, yani oyundaki adıyla Torrent'in üzerinde düşmanlarla savaşmak özellikle ilk birkaç saatte işkence oluyor. Ufak bir alışma süreci var. Alışana kadar bol bol Torrent'in üzerinden düşüyor Çevredeki düşmanlar tarafından güzelce şamarlanıyorsunuz. Amma ve lakin alıştıktan sonra da epey keyif almaya başlıyor. Hatta oyun izin veriyorsa tüm dövüşlerinizde Torrent'i kullanmak istiyorsunuz. Torrent üzerinde sağa ve sola hafif ve ağır saldırılarımız var. Onun dışında daha spesifik bir saldırı yapamıyor. Hatta sağ elimizde kılıç varken sol elimizde kalkan bile alamıyoruz. Bu kadar basit olmasına rağmen Torrent ile savaşmak gerçekten keyifli. Düşmanları yukarıdan vurmanın kendi bir cazibesi var. Ayrıca daha yüksek damage vurduğunuzu da belirteyim. Bazı bossların direkt Torrent'in üzerinde savaşmamız için dizayn edildiğine inanıyorum. Eğer ki bineğiniz olmasa çok zor olabilecek bir boss Torrent sayesinde epey kolay olabiliyor. Bu arada Torrent'in de kendi bir can barı var ve öldürülebilme ihtimalini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Eğer ölürse geri uyandırmak için can tamlama itemlarınızdan birini feda etmeniz gerekiyor. Öldürülmez falan demeyin. Mekanikler oldukça sağlam olmasına karşın sonuçta Torrent'in bizim gibi saldırılara dodge yapamadığını belirteyim. Yuvarlak tuşuna bastığınızda Torrent kendini ileriye atıyor. Ancak bu tuşun varlığının amacı daha hızlı gitmek olduğundan saldırılardan kaçma amacıyla kullanıyorsanız sonuç genelde hüsran oluyor. Torrent'in üzerine bir geliştirme, can barını arttırma gibi mekaniklerin var olup olmadığını bilmiyorum. Varsa bile ben kaçırmış olabilirim. Torrent hakkında keşfettiğim tek şey, eğer ki savaş esnasında canı azalırsa canını tamlamak için aha şu item'ı kullanabiliyorsunuz. Torrent'ten de bahsettiğimize göre başka bir artı olan level design'ine geçelim. Açık dünya içerisinde karşılaştığımız dungeonlar epey dandik olsalar da ana senaryo için girmemiz gereken bölgeler özenle hazırlanmış. Hepimizde oyun çıkmadan önce bir tedirginlik ve açık dünya oldu diye level design'ın kalitesi düşer mi endişesi vardı. Ancak boş bir endişeymiş. Özellikle Dark Souls oyunlarındaki kaliteyi korumuşlar. Hatta bazı konularda geliştirmişler de. Zıplama mekaniği sağ olsun. Normalde hiçbir Dark Souls oyununda göremediğimiz bazı yenilikler gelmiş. Hani büyük şeyler değiller ama artık neredeyse her bölgede zıplamalı hoplamalı platform kısımları var. Böyle bir özellik edindiğimize göre de her bölge kendi içerisinde biraz daha kompleksleşmiş. İlerideki bölgeler nasıldır bilmiyorum ama şu Stormveil Castle ya da Academy of Raya Lucaria isimli yerler epey kompleks ve genişti. Ben şahsen beğendim. Başka bir artı daha. Bosslar. Bosslar her zamanki gibi güzeller. Ama senaryo bossları haricindekiler o kadar ilgi çekici değil ve açık dünyadan bahsederken de belirttiğim gibi hunharca tekrar ediyorlar. Ana senaryodaki opsiyonel olmayan bosslar ise hem farklı farklı pace'lere sahipler hem de hareketlerindeki estetik falan olsun kaliteli olduklarını hissettiriyorlar. Hem de ne kalite. Daha oyunu bitirmiş değilim ancak bu zamana kadar karşılaştığım ana bosslar için konuşacak olursam sunumları ve zorluklarıyla tüm Souls oyunlarındaki tüm bosslardan daha akılda kalıcı oldukları şüphesiz. Maalesef diğer bosslar için aynısını diyemeyeceğim. Evet, opsiyonel olup epey kaliteli olan bosslar var ama ana senaryo bosslarındaki heyecandan fersah fersah uzaklar. Hele ki şu kısa dungeonlarda karşılaştığımız bossların hiçbir olayı yok. Resmen olması için koyulmuşlar. Elden Ring'de toplam kaç adet boss var emin değilim. 100'e yakın olduğunu tahmin ediyorum. Ha sorarsanız kaç tanesi ana boss? Vallahi ben 10 tane falan öyle özel, farklı sunumu olan ve dövüş sonrası achievement aldığım boss kestim. Sayıları açık dünyada karşılaştığımız opsiyonel, aynısıyla daha önce defalarca kez Savaştığımız dandik bosslardan daha az olduğu aşikar. Elden Ring'de tonla boss olmasının sebebinin farkındayım ve birazdan zorluk hakkında konuştuğumda daha detayına ineceğim ama ne bileyim ya. Fazla boss olması şahsen benim pek tercih ettiğim bir şey değil. Hani karşımıza mini boss olarak çıksalar, altta can barları belirmesi anlarım da boss dövüşü dediğimde benim aklıma canlanan Bloodborne dungeonlarındaki canı normalden biraz daha yüksek olan moblar değil de Dark Souls 3'teki Nameless King, Slave Knight Gael falan oluyor. Elden Ring'i bu konuda biraz Dark Souls 2'ye benzetiyorum. O oyunda da diğerlerinden sayıca daha fazla boss vardı ama ikonik olup akılda kalan bir elin parmağını geçmez. Elden Ring'deki son 10 saatimde artık dungeonlarda çıkacak bosslara karşı heyecanımı epey kaybettim. Daha önce karşılaştığım bir boss'un biraz daha yüksek canlısı ile tekrardan 3. 4. kez savaşmak sıkıcı işte. Aslında oyunun hakkını yememek lazım. Sonuçta Nameless King kalitesindeki bosslar dediğim gibi yine varlar. Ayrıca açık dünya oyun yapıyorsunuz ve dünyanız büyük. Çevreye elbette boss koymanız gerekecek. Hepsini ayrı ayrı dizayn etmesi, bir Nameless King kalitesine getirmesi ciddi ama ciddi bir emek ister. Ellerinden geldiğince tekrara düşmemeye çalışmışlar ama işte aynı boss'u 5 kere kestiğim de oldu. Oyunun hani böyle son saatlerinde falan değilim. Evet, belki sonlarında olabilirim ama %75'inde falan olduğumu söylemem doğrudur. Her neyse, boss konusunda geçtikten sonra bossların ve oyunun zorluğundan bahsedelim. Oyun zor. Ancak From Software'ın Demon's Souls'tan beridir bu formülde yaptığı en kolay oyun. İnsanların şu Margit boss'unda oyunu bıraktıklarını gördüm. Sanırım Elden Ring'in sizden istediğini tam olarak çözememişsiniz. Hani başta ben de çözememiştim ve Margit'ten dayak yemiştim de ondan diyorum. Az önce bossları anlatırken derine ineceğim dediğim kısım da tam olarak burası. Elden Ring sizi geniş bir dünyaya bırakıyor ve ahan da şu kaleye git, düşman orada diye görev veriyor. Ancak 10, bilemedin 15 levellik karakterinizle kalede sizi bekleyen Margit tarafından darmadağın ediliyorsunuz. Elden Ring'in sizden istediği şey özenle dizayn ettikleri geniş dünyada zaman harcamanız, çevreye serpiştirilmiş basit, seviyenize uygun bossları kesmeniz ve 25-30 level olup öyle Margit'i denemeniz. Margit oyunun ilk senaryo boss'u ama aslında oraya gelene kadar yolunuzda bir ton opsiyonel boss var. Onları kesin, güçlenin ve öyle deneyin. Elden Ring'in genel mekaniği bu. Senaryo bossları güçlü ve yüksek seviyede oluyorlar. Fakat çevrelerindeki diğer bossları keserek güçlenip ana senaryo boss'unu alt ediyorsunuz. Böyle olunca hem dünyaya dolaşmak zorunda kalıyor hem de boşu boşuna kanser olmuyorsunuz. Elden Ring'i en kolay Souls oyunu yapan şey de bu karakter geliştirmenin bir sınırının olmaması. Önceki oyunlarda genelde bossları geçtikten sonra dünyanın devamı, daha yüksek seviyeli kısmı açılıyordu. Yani grind kısıtlıydı. Oyunun dengesini bozmamak adına belirli seviyede güçlenebiliyordunuz. Böyle olunca da olay genelde yeteneklerinize bakıyordu. Evet, belki de özellikle Dark Souls 1'in bağlı dünyasında bir şekilde yüksek seviye yerlere gidip epey güçlenebiliyordunuz ama bir sınırı vardı. Elden Ring'de onun bir sınırı yok. Margit'e 10 levelde gidebilirsiniz, 90 levelde. Karakteri kasmak gibi bir amacınız var ise istediğiniz yere gidebilir, istediğiniz item'ı bulabilir ve olmanız gerektiğinden kat ve kat güçlü bir şekilde bossları tekleyebilirsiniz. Bu özgürlük dediğim gibi Elden Ring'i daha kolay hale getiriyor. Kısaca ne kadar grind var ise o kadar kolaydır. Oyunu bıraktıysanız ya da Dark Souls'lardan gözünüz korktuğu için Elden Ring'e endişeyle yaklaşıyorsanız dediklerimi göz önünde bulundurun.
Dark Souls oyunlarını yarıda bırakan, bitiremeyen birçok insanın Elden Ring'de başarılı olacağına inanıyorum. Bu arada şunu eklemem gerek. Combat kısmında video uzamasın diye bahsetmemiştim fakat şu yanına ruh çağırma olayı bossları mahvediyor. Souls oyunlarında yardım almayı, birilerini summon etmeyi genelde mantıklı buluyor ve imkanım var ise kullanıyorum. Ama bunun devamlı hale getirilip neredeyse her boss'ta kullanılabilir olması bilmiyorum. Sanki bazı bossları olması gerektiğinden daha kolay kesmiş gibi hissediyorum. Hani ruhların çok güçlü olmasından falan değil. Boss'un odağı karakterimizden çıktığı anda arkasından arkasından vurabiliyorsunuz. Bir de zıplayarak vurabilme getirmişler. Arkadan arkadan zıplayarak vurunca teke tek savaşırken canınızı okuyabilecek bosslar 30 saniyeden kısa sürede ölebiliyorlar. Oyunun devamında eğer çok zorlanmazsam özellikle ana senaryo bosslarında summon kullanmayacağım. Dediğim gibi sanki deneyimi birazcık baltalıyor gibiler. Gelelim kritik konulardan birine daha. Grafikler. Grafikler çok hoş. Aslında insanların Elden Ring hakkında mutsuz olduğu, eleştirdiği noktalardan birisi de grafikler. Bilmiyorum, benim gözüme hoş gözüküyor. Hatta bazı kısımlara göz alıcı bile diyebilirim. İlginç bir benzetme olacak ama grafikleri nedense ta 2014'teki Middle-earth Shadow of Mordor'a benzettim. Işıklandırmadan mıdır bilmiyorum ama özellikle gün ışığında yeşillikler arasında dolaşırken aklıma hep o oyun geldi. Bu arada güzel oyundu o ya. Her ne kadar devam oyunuyla mahvetmiş olsalar da Shadow of Mordor'un içindeki hiyerarşi sistemine bayılmıştım. Neyse, Elden Ring'e dönelim. Senaryodan bahsetmezsek olmaz. Ha, senaryo ya. Önceki Souls'lar nasılsa bu oyunda da senaryo anlatımı aynı. Sekiro gibi bir anlatımı tercih etmeyip Dark Souls usulü yapmışlar. Tam olarak da Dark Souls gibi olduğunu söyleyemem. %90 Dark Souls gibi. Ancak kendi tarzının da olduğu aşikar. Mesela bazı senaryo bosslarının sunumu bu zamana kadar hiç görmediğim şekilde detaylı. Hikaye anlatımında farklı bir tarza gitmeye çalıştıkları belli oluyor. Ama hala eskisiyle neredeyse tamamen aynı. Sonuçta bunda da oynarken ne olup bittiğini insan anlamıyor. Oyunu bir bitireyim. Üzerine de internetten lore hakkında bir şeyler yazmış insanları okuduktan sonra en sonunda senaryoyu kavramış halde olabilirim herhalde. Senaryodan anladığım ve oynarken karşıma çıkan bazı şeyler bazında incelersek, spoiler olmasın diye ne olduğunu söylemeyeceğim ama haritada dolaşırken ne alaka yahu dediğiniz şeylere denk gelebilirsiniz. Ha, George R. R. Martin'e gelelim. Etkisini hissediyor muyuz? Buna anca senaryoyu anladıktan sonra cevap verebilirim. Gerçi hikayeyi az çok kavradıktan sonra da hissedebileceğimi zannetmiyorum. Aman neyse. Ekleyecek, konuşacak daha tonla yenilik var ama videoyu bir saatten uzun yapma gibi bir planım olmadığı için bitirelim. Kısaca Elden Ring harika olmuş. Günlerdir oynuyorum ve daha oynayacağım gibi gözüküyor. Belirli problemleri daha bitirmeden karşıma çıkmış olsa da şu anlık teknik sıkıntıları haricinde Metacritic'teki 97 puanına yakın bir oyunmuş gibi gözüküyor. 500 lira değer mi? Orası sizin zevklerinize kalmış. Dediklerim ilginizi çektiyse performans sorunlarını da göz ardı edebileceğinize inanıyorsanız bir deneyebilirsiniz. 500 lira az para değil. Ancak Türkiye değil de ortalama bir Amerikalı için 60 dolar bazına düşünürsek parasının hakkını kesinlikle sonuna kadar veren bir oyun.